ötürü kaybetmek demek yani. Olisi Mingor niye çıkmıyor amına koyayım senin sabın ya? Ben ne bileyim abi. İzleyelim bakalım.
İşte tam bu an. Orada olmayı o kadar isterdim ki. Hani buradaki piç ne konuşacak acaba? Ben de bilmiyorum ne konuşacağımı. Prim yapmak nedir? Kötü bir şey değildir. Herkes prim yapmanın kötü bir şey olduğunu düşünebilir. Aa prim yapıyorsun. Bundan prim yapma. Belki televizyonda duyduğumuz o lisan bize bunu kötü bir şeymiş gibi gösteriyor olabilir. Ama prim yapmak aslında kötü bir şey değildir. Burada muhasebeci bir arkadaşımız da var. Senin için kötü bir şey. Primin iki türü var. Bir, iş yerinde size verilen daha çok çalış köpek diye verilen böyle üç kuruş paralar. Öyle değil mi? Burada bir patron da var. Ee, sen arada sırada işiniz çok tuttu. Bir yerden reklam aldınız ya da ne bileyim Erzincan Belediye Başkanı seni çok seviyor ve senin hesabına o sırada dört milyar dolar yatırdı. Sen mesela demiyor musun bu dört milyar doların iki yüz T L'sini çocuklara dağıtayım? Tebrikler. iki yüz T
iki yüz T L. Tamam Jahrein, yayının devamı emrederim, iyi yayınlar.
L'sini ama değil mi? Patronlar ve çalışanların yaşadığı o hayatta prim bir kırbaç. Hani at yarışında ata vurduğun kırbaç iki yüz T L, elli T L, yirmi T L. Tabii ki sen öyle bakmıyorsun çünkü sen patronsun ve Mercedes'e biniyorsun. Bana söyler misin muhasebecinin neye biniyor? Kia'ya biniyorsun abi. Çok iyi. Müthişsiniz. Gerçekten harikasınız. Kız arkadaşınıza artistik olsun diye yaşlı bir insanı karşıdan karşıya geçirebilirsiniz. Kız arkadaşınız size bakıyorsa ve naif duygular besleyen keko bir karıysa, ah teyzeciğim bakıyor mu? Bakıyor. Gelin ben sizi karşıdan karşıya geçireyim. Bu bir primdir. Ama en azından yaşlı bir kadını karşıdan karşıya geçirmiş olursun. Birine faydası olmuş olur. Mesela bilmem nerenin belediye başkanı ben fakirleri besleyeceğim, bütün sokakta yaşayan insanlara bir barınma sağlayacağım deyip büyük bir kampanya başlatabilir. Bütün basını da çağırabilir. Primdir bu. Ama yaptığı kötü bir şey değildir. Tabii ki yaptığı iyiliği birileri görecek. O adam sonuçta bir siyasetçi, bir politikacı. Sonraki seçimlerde tekrar kazanmak isteyebilir. Yeni yol ihalesi için söz vermiştir birilerine. Onun devam etmesini ister. Olabilir. Bu da bir primdir ama kötü bir şey midir? Hayır. Şov yapıyorsun. E yapsın. Yapsın amına koyayım. Aç insanların karnı doyacak mı bu şovun sonunda? Bunun birine ya da birilerine bir faydası var. Cem İşçiler. Prim yapmak nedir sence?
Kendi menfaatine fayda sağlayacak bir aktivitede bulunmak olabilir.
Çok fazla abonesi olan bir kanalda program yapıyoruz ve ben senin adınla
Bir dakika, nereye gidiyor lan bu?
soyadınla hitap ediyorum. Cem abi demiyorum.
He?
Cem İşçiler diyorum. Bu da bir prim. Kötü bir şey mi? Hayır. Prim yapmayı çok yanlış algıladılar. Kötülenmesinden dolayı da değil. İnsanlar kendi içinde, kendi beyninde ki var beyinleri öyle bir mekanizma yarattılar ki Cem Korkmaz diye bir çocuk ölüyor. İntihar ediyor. YouTuber.
Aa.
Aynı gün intiharını canlı izlemek isteyenler kanalıma gelsin. Ve gidiyorlar.
Ve bunlar hepsi YouTube'da trende falan çıktı.
Biz nasıl giriyoruz bu trende acaba? Ben çok merak etmeye başladım.
İşimizi doğru yaparız.
Ama ben işimi doğru yapmıyorum ki. Küfür ediyorum. Bir şeyleri çok biliyormuş gibi yapıyorum. Demagoji yapıyorum. İnsanlar da aa ne kadar biliyor falan deyip izliyor. Öyle, genel olarak öyle. Bunu yapan çocuk takipçi kazanmak için yapıyor da. Bunu yazdığın zaman sana gelecek takipçiden nasıl bir fayda gelir acaba? Düşünmüyor musun bunu yapan salak? Benim dört milyon tane takipçim var ama dört milyon da bana bilmem kimin intihar videosu, canlı canlı kan görmek isteyenler bizi takip etsin. Buna gelmiş dört milyon tane. Ben bu dört milyon tane ne yapayım? Çöp atıp yak. Bunu yapan da biziz, biliyor musunuz? Bizi izleyenler, bu söylediklerime benim gibi karşı çıkanlar varsa bunun sebebi biziz. Benim, sizsiniz. Ben şu anda anlayacağım bizim gücümüzün ne olduğunu. Benim için hiçbir zaman güç trende girmek ya da videomuzun bir günde yüz bin beş yüz bin izlenmesi değil. Ben ilk defa bizim ne kadar güçlü olduğumuzu buradan test etmiş olacağım. Bizi şu anda izleyenler, daha önceden izlemiş olanlar, yeni izleyenler, abone olanlar özellikle. Hala hepsinin Instagram hesapları, hala hepsinin YouTube hesapları var. Girin ve şikayet edin. Bizim bir videomuz yirmi bin like alıyor artık. Oradaki yirmi bin hareket on bine eğer gidip şikayet etse kapanır o hesaplar. Çünkü Bu sosyal medyanın içindeki bir utançtır. YouTube, Instagram, Twitter hiç fark etmez. Bir utanç. İzlemeyerek prim vermiyoruz onlara demeyin. İzlememek değil, artık harekete geçmeniz lazım. Hadi bunu biz
Ben de bunu diyorum mesela geçen gün Twitch'te ee, bir ablamız bir yerlerde bir şeyler bir şeyler. Ben de bunu Twitter'da paylaştım. Bir tane çocuk da hileyle P U B G oynuyoruz diye yayın açmış. Bunlar dedim ne yapıyor Twitch Türkiye'de ya? Ne yapıyor dedim. My Twitch experience dedim ya. What the fuck dedim yani. Ondan sonra altına da bir tane çocuk gelmiş diyor ki şey diyor böyle. Jahrein sen de biraz sivrilen bütün kanalları kapattırmaya çalışıyorsun. Ya amına kodum. Burası benim bulunduğum ortam. Tamam. Bana babamın öğrettiği bir şey var. Bulunduğu ortamı güzelleştirmeyen adam adam değildir. Tamam mı? Benim bulunduğum ortam burası. Ben bulunduğum ortamda sikik sokuk, aptal saptal, böyle canımı sıkan, ortamın kurallarına aykırı bir şey gördüğüm zaman bunu belirtirim. Tamam, ben bunu belirtirim. Ha sen şikayet edersin, etmezsin, reportlarsın, reportlamazsın, senin bileceğin iş tamamen. Ama ben diyorum ki bu ortamın kuralları var, herkese uygulanması gerekiyor ve bu ortamın güzelleşmesi için bunun yapılması gerekiyor diye düşünüyorum ve bunu belirtiyorum. Adam diyor ki ama çocuk hile. Oğlum Twitch'te hileyle yayın açmak yasak. Ama hile yapmıyordu o sırada. Oğlum Twitch'te mesela başlığa arkadaşlar bugün sekiz tane altın kol, altın bacak dağıtıyorum yazıp dağıtmamak yasak. Tamam mı? Böyle şeyler var. Mesela ben sakatım, engelliyim, kalkamıyorum deyip ondan sonra kalkmak yasak. Mesela bunun örneği var. Adam engelliyim diyor, ben sakatım diyor. Kalkmıyor, işte şey yapıyor. Elektrikli sandalye alıyor bağışlarla to- to- bağış toplayıp. Ondan sonra bir yayında yanlışlıkla pat ayağa kalkıyor, adamı banlıyorlar. Hadi oğlum naş naş gibi. Yani dediğim gibi ya da mesela ben G T A beş veriyorum her aboneye deyip ondan sonra verdiğim G T A beşlerin iki dakika sonra silinmesi falan, bunlar yasak yani. Anlatabiliyor muyum? Eee beş R P veriyorum deyip vermediğin yayında. İşte beş R P yok. Öyle bir ürün yok maalesef. Ya ben de bunu söylemişim. Adam diyor ki ya senin derdin sen mesela sosyal medyadaki gücünü insanları silmek için kullanıyorsun. What the fuck amına koyayım ya.
engelleyelim, biz temizleyelim. Yapar mısınız bunu bizim için? Bu ne diyor piç deyip bizi engelliyorlarmış.
Sizden rica ediyorum. iki dakikanızı alır. Alacaksınız mouse'unuzu, kaldıracaksınız parmağınızı, gireceksiniz, şikayet edeceksiniz. Engellemekle de bitmiyor. Çünkü bu hepimizin utancı. Hani hep diyoruz ya, birilerinin bunu anlatması lazım, birinin bunu konuşması lazım diye diye kendi aramızda konuşuyoruz ama körler sağırlar birbirine ağırlar. Eğer biz harekete geçmezsek bu memlekette hiçbir şey değişmez. Bunu yalnızca çocuklar yapmıyor maalesef. Zaten milyonlarca takipçiye ya da binlerce takipçiye ulaşmış insanlar da yapıyor. Artık çocuklar sokakta mahalledeki abilere örnek almıyorlar ya da babalarına örnek almıyorlar.
Aynen öyle.
Çünkü çocuklar artık babalarının yüzüne bakmıyor. Çocuklar sosyal medyada. Bütün örnek aldıkları şey bu. Eskiden neydi? Biz ne yapardık abi? Film artistlerine özenirdik. Deli Yürek zamanında ben uzun pardüs aldım. Boyum bir. Dünyanın en masrafsız uzun pardüsü. E biz bunu giyip dolaşmadık mı? Beyazın şakalarını lisede birbirimize yapardık. O yüzden hiç kız arkadaşım olmadı benim. Keşke o dönem Cem Yılmaz'ın şakalarını yapsaymışım gerçekten. Ama artık çocuklar böyle tipleri örnek alıyorlar. Ya arkadaş geçen gün bir video gördüm. Allah rahmet eylesin, Vatan Şaşmaz ölmüş. Ölüm haberini veren videonun altındaki yorum. Çok seviyorduk. Allah rahmet eylesin. Amin. Buraya kadar var mı bir sıkıntı? Yok. Bir paragraf altına ne yazmış? Aynı piç. Her like bir amin. Yukarıda onu like
Allah'ı seven kaç kişi var? Chatten bir yazabilir mi arkadaşlar? Bu Insta prim ama bak hiçbir şeyin primi bu. Bu Insta yani. Bu gerçekten bak bu bu hiçbir şey primi. Bu neyin prim biliyor musun? Bu böyle hani, hani hayatta hiçbir şey, tamam mı? Yani sosyal medyada yalan da olsa bir dakikalığına üç yüz like göreyim bir komentimde primi bu. Bu böyle, bu kaybolmuşluk. Bu böyle ne bileyim e, bu böyle yani çok kötü bir örnek verecek, vermek istemiyorum. Bu bilmiyorum ya. Bilmiyorum abi, bu çok.
like'layacaklar zaten. Ya bu
Karnesine inşallah doksan gelir.
amına kodumun çocukları nefes alıyorlar ve ben bunlarla aynı oksijeni soluyorum ya.
Yazıyor kelime işareti.
Ha?
Altına da şey yazıyor. Bunun kaç kişiye okumam nasip oldu acaba? Beğenerek gösteri falan en üst.
Sikiyim ya. Abi tuzak gibi ya. Oğlum bak yani hani bu var ya şey böyle hani hiçbir şeyden korkusu yok. Anladın mı? Yarın öbür gün gidecek cehenneme soracaklar. E kaç kişi okutmuşsun? Amına okuttum diyecekler. Sen diyecekler. İki like almak için kelime-i şehadeti kullanmışsın. Ne yapıyorsun birader diyecekler. O da diyecek ki altı yüz otuz sekiz kişi like attı. Abi bu kadar.
Tabii ki en üstte. Sen buna şaşırıyor musun?
Evet.
Bu durumun bir büyüğü kaç senedir en üstte? Bunu artık televizyonlar da yapıyor.
Oo sert vurdu.
Şov ana haber. Durumu anlamış. YouTube'da ne kadar büyük bir olay döndüğünü. Bravo, çok da iyi yapmışlar. Ne yapıyor? Hepimizin ilgisini çeken o üçüncü sayfa haberlerini kesit kesit bölüp YouTube'a yüklüyor. Müthiş değil mi? Balkondan sevgilisine atan adam.
Sana yemin ediyorum, sana yemin ediyorum bir gece salonda Alfred'le dururken bir tane öyle haber açtım. Bir tane öyle haber açtım. Abi sana yemin ediyorum sabah altıya kadar dönüyor. Bir tanesi çocuğunu <laughs> Sabah altıya kadar izledim. Bak bir tanesi şeydi bak. Çok iyi hatırlıyorum. Sinirli baba altı aylık bebeğini alıp balkona çıktı. Bebeği aşağı fırlatmakla tehdit etti şeyleri, doktorları, doktorlar ve hastane. Olay da şu, tamam mı? Çocuk hiç düzelmiyor abi. Kronik bir şey var. Canla kanla çalışıyor abi şeyler, doktorlar, hemşireler. Tamam mı? Bir ameliyata girecek çocuk. Ameliyattan önce damardan antibiyotik veriyorlar çocuğa. Ee, o iki gün takılıyor. Üçüncü günde çıkarıyorlar bunu. Adam da diyor ki siz benim çocuğumu tedavi etmiyorsunuz. Bu doktorun hemşirenin de pu anasını sikerim ha diyor. Tamam mı? Diyorlar ki beyefendi sakin olun. Hani tedavisi bittiği için çıkardık biz onu. Hani daha fazla takmamıza gerek yok. Yani el kadar bebek, hani karaciğerini mi patlatalım? Antibiyotik neden verilir? E, ameliyattan önce e, iltihabı kurutmak, işte temiz ameliyat yapabilmek için. Çünkü kesiyorsun, açıyorsun, iltihap varsa kanla karışıyor falan filan. Neyse bunlar basit anatomi bilgileri. Ama adam tabii anatomiyi geçin, hani, hani Türkçeyi bile zor konuştuğu için alıyor abi çocuğu, çıkıyor balkona. Çocuğu aşağı atacakmış serumu geri takmazlarsa. Amına kodumun. Puh amını. Neyse.
İzler misin? Ben izlerim. Klima diye girdi, ana diye çıktı falan. <laughs> Peki bu Cem Korkmaz'ın haberini nasıl yayınladılar? Gündemde YouTube'da birinci sıraya oturdu. Spiker sunuyor haberi, gayet profesyonel ki ben de gerçekten çok severim. Çok başarılı bir kadın. Üzgün bir suratla diyor ki Cem Korkmaz diye bir YouTube fenomeni evinde ölü bulundu, intihar etti. Atıyor topu habere. Haberde bir muhabir anlatmaya başlıyor. Diyor ki cenazesi gördüğünüz gibi araç geçiyor. Normal haberde olması gereken bir şey bu. Bir yerde babası geliyor. Kameralar tabii babasının hemen yanına koşuyor. Babası çok naif bir şekilde şunu açıklıyor. Oyuncu olduğu için adam, jargonu da bildiği için müthiş bir soğukkanlılıkla diyor ki kameralara. Arkadaşlar şu anda açıklama yapamayacağım. Çok teşekkür ediyorum diyor geldiğiniz için. Ama diyor evladımı kaybettim, canımı kaybettim. Benim bunun üzerine yapacak bir açıklamam yok. Dönüp gidiyor. Sonra bu gazeteci bozuntuları adamı gaza getirmek için sorular soruyorlar. Belli ki kendi sorularını koymamışlar oraya bu tepkiyi almamak için. Adamın bir anda şu görüntüsü geliyor. Bizim hakkımızda internette şöyle haberler çıktı. Onları yapan namerttir, şerefsizdir, ahlaksızdır diye başlıyor adam saymaya. Adama bir şey sormamışsan bu adam bu kadar sakin, acısını yaşarken böyle bir polemiğin içine girer mi? Girmez. Ve üstüne bir anda Gora filminden bir sahne giriyor.
Delikanlıysa çıksın, yarın öğle vakti Bursa Ulu Cami'deyim. Erkek sen gel, orada seninle görüşelim. Çıkar. Ne oldu? Sinirlendim biraz. Ne oldu?
What the fuck is this? Abi bu ne? Abi Show Haber ne yapıyorsun? Adam
Oh yeah.
Aa, abi o haberi kim kurguladı, kim editledi? Abi ne yapıyorsunuz? Her şeyden önemlisi orada o adamı gazlayan muhabir.
Şimdi bu programın yapımcısı, YouTube ilişkilerini kim yapıyorsa onlar diyecekler ki biz birinci sıraya soktuk. Neyle birinci sıraya soktuğunun bir önemi yok. Yerde
Abi az önce söylediğim şeyin aynısını söylüyor. Biz birinci sıraya soktuk. Biz şu kadar izlendik. Ben bu kadar izleniyorum. Ama nasıl?
Cüzdan gördüğün zaman gidip bir polise verirsin ya da bir şey yaparsın. Şimdi yerdeki cüzdanı polise götüreni haberlere çıkartıyorlar. Yerde bulduğu cüzdanı gitti sahibine verdi. Ananı sikeyim. Ulan ana haberde yayınlanması gereken şey bu mu ya? Zaten olması gereken bu değil mi? Köpek insanı ısırınca değil, insan köpeği ısırınca haber olur değil midir bunların mottosu? E yazıklar olsun lan bize o zaman. Başarı denilen şey artık nasıl kazanıldığıyla alakalı bir şey değil. Başarı gelsin de nasıl gelirse gelsin durum var. Demek ki bazı kavramlar, bazı tanımlar isim değiştirmekten çok şekil değiştirir. Adam çok
Nasıl aynı noktaya geldik lan?
Çok başarılı ya. sekiz Mercedes'i, on iki tane de Rolls Royce'u var. Bu başarı olabilir mi ya? YouTube'da çok fazla genç arkadaşımız var. Skeçler çekiyorlar, enteresan şeyler yapıyorlar. Ben YouTube'da yaşı onlardan birazcık daha büyük biri olarak primin ne demek olduğunu birebir göstereyim. Bakın gençler, prim nasıl yapılır biliyor musunuz? Şu anda Mediacorp'un sahibi burada. Funda Şen. Sizi böyle alayım. Nasılsın?
İyiyim. Muhteşemsin.
Estağfurullah. Programımızı izlemeye geldim.
Evet.
Ama aslında benim seni buraya çağırma sebebim bu değil. Neden bahsettik az önce? Primden bahsettik. YouTube'la resmi iş ortaklığınız var ve bu yüzden bir YouTube şirketiniz var. Bize
Yengenin saçları green screen'i dövmüş.
para kazanmamızı sağlayan yolları siz açıyorsunuz ve biz video başına bir para kazanıyoruz.
Evet.
Şu anda önünüzdeki laptop görüntüsünü arkaya verebilir miyiz Tuğrul? Süper.
Veriyoruz.
Biz bugüne kadar yüklediğimiz videolarla kaç para kazanmışız?
Ne yapacağız burada olsan?
Pavyona gideceğiz. <laughs>
İzlenmelerin çok iyi. Bu yolun daha başı çok daha iyi olacak. Bir de izleyicilerine demiştin reklamı atlamayın diye. Vallahi çok faydası oluyor.
Gerçekten bir programda reklamı atlamayın dedim. Reklamları bile izliyoruz abi falan yazmışlar. Size de, bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyorum.
Ben desem anama söversiniz. Arkadaşlar reklamları izleyin. Bana gelir oluyor, ekmek oluyor, su oluyor. İzler misiniz reklamları? Dur, pleblerime de soracağım. Arkadaşlar reklamlarımı izler misiniz lütfen? Bana faydası oluyor. Para para mara kazan. Ama ben sizi eğlendi, siz beni, siz de bana yardımcı olsanız. Tamam siktir et. Ne, ne gerek var zaten canım.
İki ayda beş bin dört yüz kırk üç lira para kazanmışız. Sizin sayenizde. Tabii bu takipçi sayısı ve izlenmeler arttıkça, ki gün geçtikçe artıyor. Bu para üç ay sonra ayda on bin liraya da çıkabilir değil mi?
Tabii çıkabilir.
Ben burada ekip arkadaşlarımla konuştum. Kaç para olursa olsun bu para. elli bin lira da olsa,
Para göz oç diyor ya. <laughs>
yüz bin lira da olsa. Bundan
Kanka iş gücünü benden esirgediğin için yanacaksın lan.
sonra Babala T V'nin kazandığı bütün parayı bir sene boyunca Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı'na bağışlamak istiyorum.
Ne diyorsun? Bir dakika.
Sen bizden aldığın yüzdeyi bağışlamayı kabul ediyor musun?
Tabii ki ediyorum yani sen nasıl böyle bir şey? Gel. Teşekkür ederim.
Dünyanın neresine giderseniz gidin, şehitlerin ismi
Abi türkü bardan gelmiş ha. Bu da rock bardan gelmiş. Muhteşem sentez. Ekip bomba yani. Ama hakikaten eline sazı alacakmış gibi bir tipi var böyle, hani alacak böyle boğuk sesiyle.
Beklenir.
Övgüyle anılmalıdır. Gaziler el üstünde tutulmalıdır. Onlar topraklarına, vatanlarına, canlarını, kollarını, bacaklarını, hayatlarını vermiş insanlardır. Geçen gün Ankara'da gazilerimize saldırdılar. Gazi olduklarını öğrenince daha fazla saldırdılar.
O nasıl bir şeymiş lan amına koyayım.
İki yaşında çocuğu vardı yanında gazinin. Çocuğunun, karısının, kızının önünde saldırdılar. Dövdüler şehir magandaları. Kendine insan diyen yaratıklar. Siz YouTube'da ya da başka sosyal mecralarda ölülerin üzerinden prim yapanlar. Hepiniz gazilere saldıran insanlar gibisiniz. Hiçbir farkınız
El ayağı titriyor yalnız şu anda. Bilmeyenler için kendisi asker çocuğu. Bak ellere bir ellere bir odak verin abi. Ellere bir odak verin. Ellere odak ver. Hazır mıyız?
daha fazla saldırdılar. İki yaşında çocuğu vardı yanında gazinin. Çocuğunun, karısının, kızının önünde saldırdılar. Dövdüler şehir magandaları.
Ellere bak.
Kendine insan diyen yaratıklar. Siz YouTube'da ya da başka sosyal mecralarda ölülerin üzerinden prim yapanlar. Hepiniz gazilere saldıran insanlar gibisiniz. Hiçbir farkınız yok onlardan. Prim yapmanın ne demek olduğunu bugüne kadar bu ülkeye yanlış
Ya çocuğuna da vur. Ben o haberi görmedim. Adamın çocuğuna da vurmaya çalışmışlar. Ankara'da. Bizim başkent.
tanıttınız. Prim nasıl mı yapılır? İşte prim böyle yapılır.
Harbi bildiğin bizim başkentte böyle gazi adam karısı çocuğunu falan mı dövdüler? Yok artık amına koyayım.
E S C'de oyun durmuyor gerizekalı.
Allah Allah. Ben görmedim ya. Haber de okurum yani.